Sen, evet sen.
Sen alırsan başka kimse almaz. Biz senin yanına gelebiliriz. İnşallah Allah'ın izniyle sen alırsan yani.
Bu bayrağa sarıldın. Dön bir bak şu tarihe.
Belediye başkanı, belediye olarak siz geliyorsunuz. Ha, ha vallahi kimse gelmemiş.
Öyle mi? Allah.
Yine yeniden haydi başaracaksın. Sen bilirsin içindeki cevheri.
Arkadaşımız da oy kullanmıyor.
He.
Sırf senin için oy kullanacak.
Aman. Oy, oyun atasan lütfen.
Senin için. Sırf senin için.
He?
Senin için.
Kardeşim umutla kol kola her zamanki gibi inan, inan, inandığın yolda yürü.